Burası Otlu Kilise'nin hemen yanında yer alıyor. Hemen kenarında bir baraj. Bungalov tipi piknik yapma e, için barakalar. Kolay gelsin selamünaleyküm.
Hoş geldin Sebahattin abi.
Sağ ol. Nereden geliyorsunuz buraya siz?
Aleyküm selam. Hoş geldin. Biz eee Samsun Vezirköprü ilçesinin Boruk mahallesinden.
Merkeze mi bağlı buruk?
Merkeze bağlı abi. Vezirköprü ilçesine bağlı.
Aa, pikniğe siz de bu tarafa geliyorsunuz. Sınır komşusu.
Biz de bu tarafa geliyoruz. Kom sizinle komşu sayılırız.
Yani sınırda olduğunuz için bu tarafa o tarafa yakınsınız.
Heh. Yakınız abi.
Herhalde aramızda bir tavşan daha var değil mi?
Aramızda eee Saracık Yaylası, Kızılcaköy Yaylası var. İşte size sınırız yani Türkçesi.
Yani eskiden birimiz zaten burası herhalde.
Heh, heh. Biz de Amasya'ya bağlıymışık. İlimiz ayrıldığı için bizi
Tabii. Köprüymüşsünüz siz. Sonra vezir olmuş, vezir köprü olmuş, ayrılmış. Bir sürü mevzuat.
Mevzu abi.
Evet güzel. Bu arkadaşlar kim bunlar?
Bu teyze benim hanımım.
Teyze, teyze. Öyle mi? Sen bir şey söyleyeceğim buraya. Çok gelmiş.
Herkese buyurun diyorum.
Herkesi karşılayacağım buraya şimdi.
E, karşılarım niye karşılamıyorum?
Ha çok sık sık geliyorsunuz mu buralara böyle?
Geliyor.
Öyle mi? Ne- Nasıl oluyor böyle?
Çok süper.
Çok güzel, çok güzel. Bu arkadaş kim bu arkadaş bu?
O oğlum.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Evet.
Merhabalar.
Ne işle uğraşıyorsun sen bana?
Ben askeri personelim izine geldim.
Nerede çalışıyorsun?
Van'da.
Van'da.
Evet.
İzine geldin, pikniğe buraya geldiniz.
Evet babamın yanına geldim yaylaya.
Ha, bayram tatilinde
Babamın yanına geldik.
geldin ve pikniğe.
Bayram aileyle olur dedik.
Ha, çok güzel, iyi. Evet, şu anda piknik çalışmaları yapılıyor. Biz de burayı ziyarete geldik. Ben daha önce bir defa daha gelmiştim ama e, burası 1300-1600 yani ortalama 1500 rakım üzerinde. E, bir gölet var. E, o kenarda balık tutanlar var şu anda. Hava güzel, e, temiz bir hava var. Böyle e, oturaklı e, pikniğini yapacağım. Ocak şeklinde yerler var. E, ortalık temiz, o kadar e, pis falan değil. Bizim geleneklerde, Türk geleneklerinde çöp bırakma adeti vardır. Toplum olarak bunu artık eğitimli olacağız. Doğayı koru.